Memurların zam pazarlığından sonuç çıkmadı. Memurların zam dönemi hararetli pazarlıklara sahne olurken, teklifi beğenmeyen sendikalar masadan kalktı. Memur ve memur emeklilerinin maaşlarını iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılında altı aylık aralıklarla belirlenecek sekizinci Kamu Toplu Sözleşmelerinde hükümet tarafı üçüncü ve son teklifini verdi. Memur için son zam teklifi iki bin yirmi altıda ilk altı ay için yüzde on bir, ikinci altı ay için yüzde yedi oldu. iki bin yirmi yedide ise ilk altı ay için yüzde dört, ikinci altı ay için de yüzde dört oldu. Ayrıca taban aylığa bin lira zam teklifi de yinelendi. Teklifi beğenmeyen sendikalar iş bırakarak eylem yapmaya başladı. Kamu işveren heyetiyle Memur Sen, memur ve memur emeklilerinin iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedideki zam oranında uzlaşamazken, taraflar on bir hizmet kolunun tamamında anlaşma sağladı. Memur Sen zam teklifini hakem heyetine götürmeye karar verdi. Buna göre hakem heyetinin verdiği zam oranı geçerli olacak ve karar mahkemeye taşınamayacak. on bir üyesi bulunan kamu görevlileri hakem kurulunda karar oy çokluğuyla alınacak. Yasaya göre kurul otuz bir Ağustos'a kadar memur ve memur emeklisinin iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi zam oranlarını belirleyecek.